Herkese merhabalar. Siz şimdi bu videoyu izlerken ben de başımdan geçen bir olay anlatayım size. Şimdi burada tabii simya açacağız ama bu videodan önce on ikinci videoyu tam editledim. Her şeyini bitirdim. Bu da on üçüncü videonun normalde ilk videosu olacaktı ama on ikinci videoda bundan önce yaptığım kırk dört adet simya açımı, yani bu Kurt Draconis açımı yaptığım video lanet olası bilgisayar yüzünden silindi. Nasıl siliniyor bilmiyorum ama yani gitti. Bu on birinci video, on birinci bölümde de başıma gelmişti. O çok önemli değildi yani çok fazla bir video gitmemişti ama on ikinci videoda tamamıyla hepsi gitti. Biriktirdiğim o kadar boss sandığı vardı. Onlara açımı, onlar gitti. İşte bayağı bir simya çıkarttık. Bayağı da bir yandı. Bir tane elmas geçirdik. Hani orada, e, kırk dört emlik bir zararımız vardı. Biz onun hepsini E T P alarak yapmıştık. E, şeyi elli dokuz M'den sattık elması. Orada bir on dört M karımız vardı. Orada zararı kurtarmıştık. Tabii şu anda da orada açtığım, şimdi kaç tane açtım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Orada kaç tane açtım. Geri dönüp bakarsınız. Onun da zararını çıkartıyoruz. Burada zaten şu anda yeşim çıkartıyoruz. Onu da elli beş M'ye sattık. Ee, zararı genel olarak çıkarttık ama on ikinci video yani gitti. Acayip triplerdeyim, acayip sinir, yani nasıl diyeyim size anlatamıyorum o e, hissi. Kırıyordum neredeyse bilgisayarı, yani YouTube'dan bile vazgeçiyordum ama dedim yani bu tür şeyler başımıza gelecek. Sizlerin de, e, bunu anlayışla karşılayacağı, karşılayacağını düşündüğüm için bu açıklamayı yapıyorum. Şimdi burada, e, simya deniyoruz tabii ki de. Burada biraz şansımız vardı. Pek şanslı bir gündeydik o gün. E, simya deniyoruz. Gerçi bir tane geçti. Yani iki tane geçse daha iyi olurdu ama. Bundan sonra karar verdim. Bu simyaların hiçbirini videoya almayacağım. Eğer ki antika geçerse zaten onu bu şekilde açıklama şeklinde sizlere açıklarım. Onun haricinde zaten şu anda alt tarafta gördüğünüz gibi video devam ediyor. Şimdi siz oraları izleye durun. Buraya zaten müzik koyacağım. Müziğin sesi şimdi yükselecek.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and On we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 Turn it up.
Evet, başımdan geçen, geçen olayları size anlattım. Ee, şimdi hani ne yapacağız? Ee, bu serverda oynayan arkadaşların çoğu e, serverda yank para kazanamamaktan, yank kazanamamaktan e, nasıl diyeyim, ne denir onlara, isyan ediyorlar falan. Ben bir videoda görmüştüm. Bu serverdaki arkadaşlar görmemiştir diye ben de çekmeyi, ya bu videoyu sizlere yayınlamayı düşündüm. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, buradaki muhatabınız tamamıyla yüksek leveller olacak ve simyası olan kişiler olacak. Şimdi biz burada enerji kristali üretmeye çalışacağız. Bundan öncelikle biz enerji parçası üreteceğiz. Tabii ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız pazarlarda üç M'ye satılıyor. Bu enerji kristalleri e, birden başlayıp ona kadar giden şeylerle, ne diyor, otuz beş olursa yanlış mı aldık lan biz? Of, yanlış almışım. Kısa bıçak almışım ya. Şimdi biz burada e, şey üreteceğiz. Enerji parçası üreteceğiz. Biz enerji parçasını nasıl üreteceğiz? Orada yazdığı gibi otuz beş levelin üstündeki itemlerle bu işi yapacağız. Şimdi ben yanlış almışım. Şunları atayım. Şimdi attım onları. Şimdi biz buradan şuradan alalım kedi ısırığı bıçağı. Şimdi ne kadar gitti? Galiba dokuz yüzlü falan. Şimdi şunlardan alalım. Envanterde yeterli alan yok. Şimdi yaklaşık bir M'ye gitmedi yani şu anda paramızdan. Şimdi gidip bunları dönüştürelim. otuz tane çıkartacağız bundan, enerji parçasından. Şu arkadaşlardan da B K alacağım. Şimdi bunları bu şekilde e, simyacıya veriyorsunuz. O tarif ediyor onları. Ve size onun içerisinden işte enerji parçası üretmeye çalışıyor.
Tabi bunlar yüksek level itemlerde daha çok, e, size enerji parçası verme olasılığı artıyor mu artmıyor mu bilmiyorum ama, e, deneyip beni de bilgilendirirseniz sevinirim. Ben sadece öyle videoda gördüm ve bizim serverdaki oyuncular için de böyle bir içerik üretmeye karar verdim. Şimdi bunları tamamen verelim. otuz tane çıkmazsa gidip tekrardan alıp geleceğiz. iki bir. Şimdi bakalım oldu mu? otuz üç tane oldu. Şimdi bakalım. Ben bugüne kadar yaptım. Bir tane on çıkartabildim. Bakalım şimdi vi-, videoda çıkartabilecek miyiz? Enerji kristali üret diyoruz. Burada tamam diyoruz. Devam diyoruz. Elbette diyoruz. Tabii ki de başarısız. Başarısız olma olasılığı da var. Ama on çıkartırsanız eğer ki yani serverda üç M'ye falan satabilirsiniz. Yani bunun da yaklaşık maliyeti size ne kadara gelir? bir buçuk M'ye geçmez diye plan ediyorum. Zaten siz bunları, e, metinlerden düşürdüğünüz itemlerle yapın. Böyle benim gibi gidip silah satıcısından alıp yapmayın şeyleri. Yani bu böyleydi. Şimdi devam edeceğiz.
Evet, bir kule daha bitti. Şu anda kule yaptık. Şimdi çok fazla lag olduğu için, e, kasmalı, kasmaması için ben itemlere bastıktan sonra videoya geçmeyi düşündüm. Ve bir tane e, demir pençe bastık artı dokuz. Bir tane de e, artı yediye ilk öncelikle şamanda e, şey geçti. Uçan büyücü geçti. Artı sekize bunda basıyorken yandı. Devam edeceğiz tabi.
Evet, kule bitti. Şimdi hemen hemen buradan şöyle zırhçı deneyeceğiz. Ben koordinatını dört yüz on diye hatırlıyorum. Şöyle dört yüz ona geçelim ve başlayalım kesmeye. Gerçi slot dört yüz onda değil ama şöyle bir ileri gidip geri gelelim. Heh. Evet. Allah yatıyoruz. Lan! Allah belasını vermesin ya. Neyse dur bakalım. dört yüz onda keseceğiz bunu. Şimdi şöyle bir canını azaltayım. Son dört yüz ona gelip ona e, ruh vuruşu vuracağım. Öyle de sabit duruyor zaten. Şöyle. Heh. Gel lan. Gel. Gel lan gel. Ha. dört yüz onda şu anda slot. Allah belasını vermesin. Bunun ayakları dört yüz onda olsun yeter. Senin Allah belanı versin. Millet dalga geçiyor şu anda. <laughs> Silah çıktı. <laughs> Şimdi tabi dört yüz onda kesemedik. Normalde ben istediğimi çıkartıyorum her türlü de. E, dört yüz on beş normalde silah. dört yüz on e, zırh. Şeyde dört yüz otuz da kuyumcu. Şimdi ben tabi güçlü beden gitti yaptığımız için de kesemedik onu koordinatında. Az önceki kulede de zaten bunu basmıştık. Şimdi bakalım şu yelpaze umarım geçer. Bu geçerse zaten çok muazzam bir şey olur. beş K istiyor. Hoppa. Yandı. Şu an neyse e, itemim kalmadı. Ben direkt ineceğim.
Ee, bu kulede böyle oldu. Bazen böyle şey, olaylar geçebiliyor başımızdan. Buradaki tüm arkadaşlardan da e, böyle yanlış kestiğimiz için özür diliyorum. Akbayız, Oltak falan filan. Herkes kendini biliyor zaten. Tamam. Şimdi ben tekrardan iyiyim. Silah falan basacağım. Bunlar düştü bana. Şimdi onları falan basacağım. Ha, az önceki şeytan kral sandığından da bu çıktı. Artık sandıklarda biriktirmeyeceğim hiçbir şekilde video için. Direkt açacağım böyle sizin sizlerle birlikte. Bu da oldu. Bunu da gidip artı dört yapayım. Sonra devam ederiz. Şu arkadaşı da üste atmam lazım tabii. Ee, ona unutmayalım. Evet. Şimdi ben burada videoyu durduracağım. Tekrar kule çıktığımız zaman açarım.
Az önce video programını açmayı unutmuşum yanlışlıkla. Bir tane artı yedi siyah yuvarlak kalkan bastık. Artı yediye basarken yandı. Bunda da artı dört e, korku maskesi bastık. Artı beşe geçti.
Evet, şimdi bu arkadaştan kulede basmak için S Y K alacağım ben. Artı altı iki tane varmış. Ee, artı beşte. Kaç tane? altı tane var. Öyle bir şey var. dört yüz K'dan yaptı hepsini.
Bakalım şöyle artı beş, artı altı, bir, artı iki, iki tane varmış. Toplam bu kadar mı? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. iki, dört yüz verelim bakalım kabul edecek mi? Şimdi normalde bunlar tabii ki dört yüz K'ya alınmaz ama şu artı beşlerden biraz yani, yani ne bileyim içime sinmedi artı beşler çünkü şimdi artı basacağım yanacaklar. En azından şu artı altılar geçebilir. Bu ortusunu da bana sağ olsun bu Naciye Q arkadaş verdi loncadan. Ona da buradan çok selam olsun. Şöyle konuşmaları kapatayım. Şu anda cihaz e, nasıl diyeyim dehşet kasıyor. Çünkü hemen C altıya geçeyim. Şöyle şu ekranı ayarlayayım biraz. Evet, bu arkadaşı tekrar buradan selamlar. Şimdi bunlar artı altıya lanet kitabı artı istiyordu galiba. Var mı bizde? Var galiba. Bir bakacağım ben onlara. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bakalım var mı? Şimdi ben onlara bakıp geleceğim. Ya diyorum ya işte bende şans yok. Bakın yan çarda on bir tane lanet kitabı düşmüş. Bir taneyle kaçırıyoruz bir tanesini. Şimdi ben bir lonca yazayım. Lanet bilgisayar aşırı kasıyor. Şimdi ben bunları gidip artı altıya deneyeceğim. Sonra da kulede artı yedi, artı sekiz, işte bakalım artı dokuz falan filan. Şimdi burada benim zırhçım normalde burada değil, burada, bur, pardon benim kuyumcuyla silahçı aşağıda. Şimdi şöyle birincisini basalım, yüz elli k istiyor. Aa yandı ya. İpte yanar mı ya? İpte yanar mı ya? Şimdi dur bakayım dur. Belki de şanslıyızdır ha, ben yanlış saydım galiba. Şu da artı altı. Allah belanı vermesin. Lan. Ne oluyor oğlum? Ha bu artı altı olsa onun olsa dört, beş, altı tane. bir, üç, dört. Neyse bir kere giren girdi. Hiç hesaplayamam şimdi, videodan bakarım. Bu da geçti, çok güzel.
Hop bu da geçti. Uf. Artık sen yanarsan da yan yani. Ama bu yanmasın ya, bunu bana Naciye verdi. Bu belki artı dokuz olursa ona hediye edebilirim onu. <laughs> Evet bu da geçti, çok güzel. Şimdi bunları tabii ki de çıkacağım. Kulede basacağım. Bir tanesini saklayacağım tabii geçmesi hiçbiri. Şimdi bizim serverda olan arkadaşlar şöyle de bir taktik vereyim ben size. Böyle bambu kılıcı falan yani kule yapan kişilere bambu kılıcı taktiği vermek istiyorum. Hani ben bu bambu kılıcı biliyorsunuz bir videoda artı dokuz yaptım. Ve efsunladım ve on beş M'ye gitti. Hani bir de uzun kılıcı vardı bunun. Ona güzel bir efsun gelmişti. Ben onu yirmi beş M'ye koymuştum. Hiç tereddüt bile etmeden gitmişti o, o silah. Şimdi böyle artı altıya burada basıyorum ben bunları. Sonra işte kuleye çıkıyorum. Kulede basıyorum. Eğer ki itemi varsa gidip normal demircide basıyorum. Ee, lonca demircisinde. Şimdi iki tane oldu. Bakalım artı yediye ne istiyor? Ayak derisi istiyor. Var bende. Deneyeceğim. Tabii bunları ben lonca demircisinde deneyeceğim. Evet, gümüş kılıç da var. Gümüş kılıç biraz masraflı olabilir artı altıya kadar. Ama ben bunu artı beşe yap yapacağım. Tabii artı dört'e geçerse bir tanesi. Şimdi artı beşe de paslı bıçak istiyor iki tane. Paslı bıçak zaten hiç para değil. iki yüz k falan iki tanesi. Yani bulunabiliyor dört yüz k falan da. Bulunabiliyor. Yani ben en azından iki yüz k'ya satıyorum. Şimdi varan bir. Bakalım kaç tane geçecek. Bu büyük ihtimal yanacak. Bu geçecek. Şimdi bu yanabilir. Geçti, iyi, güzel. Bu da geçti. Şimdi bakalım artı sekize ne istiyor? Kurdele istiyor veya domuz kurdele. Ben bunları dört M'den satıyorum. O yüzden basmayacağım. Şu anda kulelik oldu bu tamamıyla. Sirke artı iki tane. Bu da yaklaşık üç buçuk dört M'ye satıyorum ben. iki M'ye satıyorum da üç buçuk dört M'ye de kuruyorum bazen. Şimdi bu da kulelik oldu. Bunlar hep kule.
Evet, bir kuleyi daha yaptık. Ben e, bu çarda artı yedi siyah yuvarlak kalkan bastım bir tane. Geçmedi. İki tane bastık daha doğrusu. Bir tane de bu şamanda bastık. Şunu bastık. Artı yedi korku maskesi. Kısacası bu kulede e, bir tane bunu bastık. Şu anda bu yaklaşık on beş M. Ben bunu satmayı planlıyorum. Eğer ki satılmazsa zaten e, altta basarız bunu bir şekilde.
Şimdi burada takılıyordum. E, Zelkova'dalı falan düşürüyordum ve diğer videoda yeni gelen silahın bu yetmiş altı levelde ne kadar vurduğunu gösterememiştim sizlere. Şimdi süresini falan göstermeyeceğim ama bin üç yüz, bin üç yüz civarında vuruyor. bin üç yüz, iki altı yüz. üç gördüm az önce. Şimdi ben bunu hemen kesmeye başlayayım. Şuradan yeşil potu kullanacağım. Şimdi metin kesilmek üzere ne düştüğünde göstereyim.
Ne düştü? Eldiven düştü. İyi güzel. Eldiveni çıkardık. Şöyle şunlar düştü işte. Her neyse.
Evet, çekilişin kazananı Arap sıfır. Cengiz Cengiz miydi bu arkadaşın ismi ya? Her neyse işte bu arkadaş kazandı. Şurada bakayım, dört ileti gelmiş olması lazım. Zeki. Zeki arkadaşımız burada. Şimdi bir parasını da verelim. Buyur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Çekilişi kendisi kazandı. Bir sonraki çekilişte dediğimiz gibi görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir bölüm daha sonuna geldik. Diğer bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.